Şimdi bu benim de dikkatimi çeken bir husus oldu. Tabii sağ olsun bakanlarımız geliyor gidiyor. Ama gelip gittiğini kimse bilmiyor. Basına bazen yansıyor, bazen yansımıyor. Fakat son günlerde iki bakanımızın gelmesi, çoban ateşlerin yakılması, tabii yıllardır yani açıldığı günden beri öğrencilerin orada kaldığını, kamp yaptığını, bunu herkes artık Sar Sultan bile bütün köyleriyle beraber artık Keşan biliyor bunu. Ve soruyor insanlar bize gelip geçerken de. Bizim öğrencilerimiz orada kalmaması için bir neden mi var? Bizim öğrencilerimiz niye kalamıyor? Yani bizim şimdi Keşan'da dediğin gibi 12 bin öğrencimiz var. 12 bin, Edirne genelinde 52 bin. Herhalde Edirne İl Müdürlüğü olmak üzere, ilçelerin il müdürlükleri olmak üzere bir çalışmaları var diye düşünüyorum ileriki günlerde inşallah. Tabii bizim de öğrencilerimizin bir kriteri mi var yani? Derece mi, dereceye göre mi bir kriteri var? Başka türlü bir kriterleri mi var? Tabii vatandaş bunun kriterlerinin kararını da vermiş vatandaş da biz açıklamak yani şey değil. Sayın Başkanımız oraya gidiyor. İlçe başkanımız gidiyor, il başkanımız gidiyor, sayın vekilimiz gidiyor. Tabii bir Keşanlı olarak buraya girdiği andan itibaren Keşanlı ve bölgenin çocuklarının orada kamp yapmaması ezikliğini kendileri hissetti mi hissetmedi mi? Onları da merak ediyorum. Şimdi yola çıktığımız zaman gençler bizim, çocuklar bizim diye şey yapıyoruz. Ve bu acaba yani bırak onu Sazdere'deki öğrenci veya gençlerin orada kamp yapıp yapmadığını yani merak ediyorum. Yaptığını da tahmin etmiyorum. Tabii gelen giden bakanlarımız orada. Tabii orasının da bir sorumlusu var. Sağ olsun Sayın Cumhurbaşkanım külliyede ağırladı bütün muhtarlarımızı. Ama ne hikmetse gelen bakanlarımız orada muhtarı yani aldıklarını da düşünmüyorum. Ya muhtarın da oraya gittiğini düşünmüyorum. Onun için burada yapılması gereken vatandaşlar soruyor. Biz de soruyoruz. Baştan Sayın Vekilimiz olmak üzere, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz olmak üzere, spor müdürümüz olmak üzere, spor müdürümüz olmak üzere, spor müdürü, İl Milli Eğitim Müdürlüğü nezdinde soruyorum aslında. Yani oradaki kriterleri bilelim, biz öğrencileri ona göre yetiştirelim. Yani gelen öğrenciler İstanbul'dan, belediyelerden otobüs otobüs öğrenci gelip kamplarda kalıyorsa bizim bu bölgedeki öğrencilerimiz neden gidemiyor? Ben de bunu soruyorum. Bir vatandaş, bir muhtar, 25 yıllık bir muhtar olarak bana eziklik yaptı yani. Bu ezikim ben bu konuda. İşte Ezikliğini acaba Sayın Vekilimiz Fatma Aksal, belediye başkanımız, ilçe teşkilatımız olmak üzere, buraya gelen il başkanımız olmak üzere gelip gördüler, kalıyorlar. Bu bölgenin öğrencileri ve gençleri burada neden kamp yapamıyor? Kriterler nedir? Soru işareti. Altını çizerek kriterler nedir? Burada bu kriterleri bir açıklasınlar. Bizim de öğrencilerimiz seviniriz tabii orada kamp yapması. Bizim bölgemizin güzel bir yer, güzel bir yer yapıldığını düşünüyorum ama yani ayrımcılık yapıldığını düşünüyorum.
Yani burada girişim yapılabilir diyorsunuz. Mesela Trakya bölgesindeki veya Trakya yakın bölgelerdeki öğrenciler de gelebilirler mi diyorsunuz yani?
Tabii. Tabii hayır, yani ta İstanbul'dan buraya öğrenci geliyorsa, tabii İstanbul'dan öğrenci geliyorsa buraya, bizim de burada mesela şimdi gariplerimiz var.
Yani gelmesini istiyorsunuz yani buradan.
Dezavantajlı, hani yola çıktığımız zaman çocuklar bizim diyoruz ya. O çocuklarımız da bir görsün orasını nasıl yaş.
Deniz görmeyen çocuklar var da.
Tabii deniz görmeyen çocuklarımız var. Bir görsün orasını. Kamptaki imkanlardan, nasıl imkanlardan faydalandığını görsün. Nasıl imkanlardan faydalandığını görsün. Görsün yani, ha desin ki bak okursak, çalışırsak böyle imkanlar var demektir. Yani en azından okulu sevmesini de sağlar diye düşünüyorum. Hayata bakışını da değiştirir diye düşünüyorum çalışmanın.
Çok kapalı bir ortam var. Yani bizim yerel basını da çok davet etmiyorlar. Yani kamp böyle kapalı kutu gibi.
Hayır, hayır, yani işte dikkatimizi çekiyor benim yıllardır mesela dikkatimi çeken. Hatta bir ziyaret, böyle bir geçiş esnasında çok sevdiğimiz bir kardeşimizle beraber böyle geçtik. O da kendisi de siyaseten görevli bir kardeşimiz. Ama yanlış girmişik. 5 dakikayı 5 metreye gitmedik. Korumalar sardı etrafımızı. Giremezsiniz buradan öte dediler. Çok enteresan geldi bana. Ağır geldi bana orada o yani. Yani şimdi bir kamp şeydir. Şimdi ha savunma kampı olur. Milli Savunma Bakanlığı'na ait olur. Askeriyeye ait olur. Amenna, başımızın üstünde öyle var. O zaman zaten insan olarak bizim öyle bir teşebbüsümüz olmaz. Sonuçta art niyet olur şeyde. Ama bir kamp yani sivil bir kamp sonuçta. Oradan girdik. 5 dakika ya 5 metre 10 metre gitmeden korumalar bitti. Yasak, gidemezsiniz dedi. Ve döndük oradan, çektik, şey yaptık. Yanlışlıkla girdik yani, öyle bilerek de değil. Yanlışlıkla girdik. İbrice'ye geçecektik. Oradan dolaşarak geçtik. Oradan geçtik. Yani böyle bir şey var. Ha açık yerleri var mı yok mu ama yani kapalı yerlere kimsenin yani İstanbul'dan gelenlerin dışında oraya giremediğini düşünüyorum. Tabii siz basın olarak siz de takip ediyorsunuz. Göremiyoruz da. Siz de göremiyorsunuz. Ama ben tabii o beni şey yapmıyor. Ben sadece şunu yerelde sesleniyorum bütün yöneticilere. Başta belediye başkanımız olmak üzere. İlçe Milli Eğitim Müdürü olmak üzere. İl Edirne Milli Eğitim Müdürü olmak üzere. Bütün ilçe milli bizim çocuklarımız da bu kamptan neden yararlanamıyor? Bütün demokratik kitle örgütlerine, baştan sivil inisiyatife, oda başkanlarına, herkese buradan böyle bir benim şeyimi İnisiyatifimi dillendirmek istiyorum. Bu benim inisiyatifim değil, bütün insanlarımızın inisiyatifi. Bizim çocuklarımız niye oraya giremiyor?